Kime teslim ediyorum?
Bana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyunda isterden ben Alper. Bugün yeni bir değişik oyun oynayacağız.
Bizim ekip aralara dağılsın.
Ama sıçmalık bir değişik oyun.
Geçin tabii.
Ne bileyim, Herobrine's Maze'miş.
Sen gel Şevket. Bir tane bizden, evet.
Bu bizden gibi ama.
Google Play'de indirdim. Çok korkunç diyor herkes. Saçımı da kestireceğim artık. Herkes çok korkunç diyor. Ne bileyim. İndirmek istemedim <laughs> ben. O şey diyordu. Oyunu indirmeden önce şey diyordu.
Geriye gidelim, böyle olmaz.
Yenilikler diyordu. Herobrine. Herobrine zaten var da creepy diyordu. Creepy de vardır. Yani ürkülme. Ben direkt gir. Oyuna gir.
Hazır mı? Hocam şöyle mi? Böyle mi yapalım? Hadi böyle yapalım. Tamam.
Aman.
Arkadaşlar halay ya bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika. Ağzına sokuyor. Arıza bakmayacağız değil mi? Hayır, arkaya bakma. Geliyor ya. Sıçarım Herobrine'ı. Çek git. Rah sadır. Sıçarım.
Kafam güzel olur. Dönüyorum. İşte olay böyle olur. Geç yerine, hemen başlıyoruz. Teşekkür ederiz.
Götünü yerim böyle oyna.
Birader ne koydun limonatayı?
Çok geliyor. Sıçtık.
Halay bitti.
Ya dön arkaya. Sıçtımının ananı.
Ay oldu oldu, çok güzel oldu. Şimdi artık bize günümüzü verin de biz gidelim lütfen.
O zaman efendim biz onu kır düğünü yapalım. Şöyle açık hava mis gibi.
Oraya bir gidecektim ben acaba sen? Kafayı yedirecekler bana bugün ya. Nereye girdin?
Bu halay başı olmasın, bu çıbın başı. Kesinlikle halay başı olmasın.
Vay vay vay.
Lan koşuyorum, götüne de koşacağım.
Ya kusura bakmayın da siz De nikah şahidi olarak alamıyoruz yani.
Ah hey ah hey ah hey.
Aşkım ya, aşkım ya. Ya gelsinler işte, ne olacak?
Bu göt de geliyor değil mi?
Ya istemiyorum ya, Allah'ını seversen bunlara baksana, yarın öbür gün şu sıfatlara bak, gözünü seveyim.
Ağzına sıç.
Ya aile fotoğrafımıza çoluk çocuk torun tombalak bakarken ben bunları nasıl açıklayayım ya?
Ya aman İsmoş ya, sanki senin Vasfi dayın çok şeyde ucube Gandalf gibi adam, sanki onu çok açıklayabileceksin yani.
Vasfi değil, Vasfi değil, Vasfi, Vasfi dayı. Benim halay başım Vasfi dayım olacak. Nikah şahidim de Vasfi dayım olacak.
Ha burası harita.
Olmayacak efendim. Benim halay başım bu adam olacak. Nikah şahidim bu adam olacak. Bu da gelip düğününde kızlarla flört edecek. O kadar, bitti.
Hayır.
Sıçacağım ya.
Bunlar gelirse yemin ederim ben bu projede yokum. Ben kesinlikle bu adam benim akrabalara yükseliyor bu adam. Ben istemiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne bir söyler misin? Ben anlayamadım şu anda. Ne demek o?
Ya dakika bir gol bir kardeşim. Dınt. Götünü yesin.
Öyle mi oldu şimdi İsmail Bey? Öyle mi oldu şimdi?
Bunu mu oynuyor? Bunu da mı istiyor? Karınca. Kart etme.
Nikah şahidini kendinin seçeceği bir kızın takarsın.
Sıçarım. Fuck.
Dur demedim, bir dur dedim, bir dur gözünü seveyim, bir dur ya.
Boku yedik beyler.
Oh be. Ya bunlar zaten evlense de balayında
Ya bir sus.
Ne güzel öğrettin değil mi bu uygulamayı? Aile içi şiddeti önlemek için kimse bir şey yapmıyor ya. Mecbur kaldık bu uygulamayı yapmak için. Bundan sonra kimseyi evlendirmiyor.
Çıkış.
Amirim izniniz olursa Bilal amirime bir şey danışacağım konuyla alakalı. Amirim.
Çıkış yok ki abi orada. Çıkış yok.
Ya biz onu tabii zamanında.
Allah Allah.
Ya onu biz zamanında.
Run run run. Koşuyorum.
Biz yaptık da ayağımız ağrımadı. Sen mi uğraşıyorsun ya?
Za.
Bir dakika, bunun bir hazırlığı var. Çok uzun.
Hey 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 hey.
Ne bok yiyorsun da bağırıyorsun acaba?
İki aşk arasında kalmış bir adam ne yapıyor? Ne durumlara düşüyor onu izleyelim biz. Buyurun.
Boku yedik.
Topla. Gel öyle. Sağlı gel. Gel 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 gel. Bırak öyle. Bırak.
<gasps>
Kardeş.
Arkadaşlar yalandan korktuğumu zannetmeyin. Altıma ediyorum yani. Ben daha dayanamayacağım abi. Ben korku oyunlarından nefret ederim. Oynamam korku oyunu gerçekten yani. Sevmem, oynamam. Ne bakıyorsun kırmızı gözlü şerefsiz. Neyse. Oyun abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.